Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı kişi var. Şöyle tava basayım, kişileri göstereyim. Sefa ile oynayacaktık ama Sefa'nın klavyesine su dökülmüş. Ondan oynayamayacağız. Şimdi şuraya girelim. Hunger Games çok eğlenceli. Siz de indirebilirsiniz Minecraft yükleyip. Son oyuncu sitesinden üye olabilirsiniz. Ben şimdi son oyuncudan oynuyorum. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Şurada parkur varmış. Şunu yapalım şöyle. Elim gözüküyor ama sizi engellemiyor. Lan. Şöyle. Şuradan ah, atladım. Git lan <laughs> salak. Lan ben de atlayamıyorum ya. Hep orada takılıyorum ben. Lan. Adamlardan bir şey göremiyorum ki. Ha, hadi. Şunu atla. Sonra buna. Sonra buna. Sonra buna. Ha, ha be. Öf. Başlamasına on iki saniye kaldı. Biz şurada bekleyelim şöyle. Dur, kitimi seçtim. Kitimi seçtim, evet. Kitimi seçtim, tamam. Bu kitler ee, ne olacağınızı gösteriyor. Oha, ne kadar adam var. Dal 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 dal. Lan. Bir şey alamadık. Adamlar kaptı gidiyor ya. Bize bak. Neyse biz dağılalım. Şöyle şu eve girsek girelim. Evde savaşacağım. Bura boşmuş. elli bir saniye kaldı arkadaşlar başlamasına. Şuradan la bunlar da atlanılmıyor.
Şu tarafta chest mest var mı? Herkes dağıldı. Ha bak şunu öldüreceğim ben. Geliyor. Arkadaşlar çabuk ölebilirim. Acemiyim çünkü. Kaçalım şundan. Lan. Lan. Oha. Lan en başta ölmeyeyim. Lan ya. Öldüm arkadaşlar. Yeniden girelim. Bu sefer şuna girelim. Daha iki dakika var başlamasına. Neyse şurada bekleyelim. Gördüğünüz gibi son oyuncu. Nereye oylayalım? Tam buraya oyladım. otuz saniye kaldı. Bu sefer iyi oynayalım. Adamlar peşimize takmayalım. Şu tipe bak. dört, üç, bir, bitti. Aa, biz kitimizi seçmedik, neyse. Kit seçmedik. La bunun ne işi var burada? Okunu alalım bari. Adamın ne işi var? Oha la örümcek var. Bu nasıl bir map?
Neyse ok almışız yine de. Kanguru olmuşuz. Kangurular da yükseğe zıplıyor. Şöyle dağılalım. Kimse görmesin. Ya okum yok ya. Chest mest yok mu? Ha başlıyor. Oha. Lan ne çabuk öldürüyorlar birbirlerini. Dip dibe oynuyorlar. Ben eziyim. Onlar ne güzel birbirini öldü. Wow. Üf. Oha az kişi kaldı. Lan kılıcımı ne yaptım? Ay. Ne yaptım la ben öyle? Ah, itemler. Oh, oh, kim düşürdü ha bunları? Aa, yağmur yağdı gökten. Oh, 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 altmış dört kılıç, oh. altmış dört, oh ne kılıcı. Oh. Şöyle sallan sallan. Hangi salak düşürdü bunları? Gel gel. Sen eziksin. Benden ezik olmadın ama. Lan e, a, can, canım az, çok az. Öldüm ya. Neyse bir daha oynayayım.
Şuna girelim. Ya bunda iki dakikası varmış. Ha şu başlamak üzere ama şuna girdim. Ya arkadaşlar ikisinde de yenildim. Özür dilerim. Kötü oynuyorum. Haftaya da G T A beş çekmeyi düşünüyorum. Bana G T A beş geliyor iki üç gün sonra. Aa, lag girdi oyuna. Lan. İnternet gitti sandım. Neyse biz şurada bekleyelim. Ha kim oynuyor? Oynuyor. Lost Raj. Tamam. Son oyuncu bence bana göre en iyi Hunger Games'cilerden biri. Hadi başla. Hı, başladı. Herkes açtıktan iki saat sonra ben açıyorum. Adamlar hızlı hızlı. Bu sefer iyi oynayacağım bu sefer. Hiç peşime adam taktırmayacağım. Hı. Oo, evlere bak. La bu ne? Ya chest yok mu ya? Başlıyor.
Ha adam. Kaç kaç kaç. Güçlüye benziyor. Çüş, adamlar ilk başta ölüyor lan. Şurada chest mest var mı? Lan. Kapıları gir kapat gir kapat. Lan. Gelme. Gelme. Sen anan anan. Gel gel anan. Ya. Oo. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Diğer bölümümüzde tekrar görüşmek üzere.